Merhaba, ben Dilşat.
Merhaba, ben de Mehtap.
Bilahare Podcast'te hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
on birinci bölümümüzde sizlerleyiz. Geçen haftaki özel bölümümüzü iki part halinde yayınladığımız için geçen hafta bir kendimize mola vermiştik, bir tatil vermiştik. Ama bu hafta tekrar sizlerleyiz. Bizi özlediniz mi? <laughs> Biz sizi özledik, değil mi anneciğim?
Evet, biraz özledik.
Biraz mı?
Biraz.
<laughs>
Çok değil, biraz.
Yani niye biraz? Çünkü yani insan özlediğini hissedecek bile bir boşluğu, ruh hali olmayınca, değil mi anneciğim? Çok yoğun haftalar geçiriyoruz.
Biraz öyle oldu, evet. Yoğunluktan ötürü kim kimi özledi, biz özlendik mi, özledik mi, bu işin neresindeyiz onu pek e, mütalaa edemedik maalesef.
Mütalaa mı? O, o ne demek? <laughs>
Evet, biz bey babamla birlikte mütalaa ederdik konuyu kendi aramızda.
Hayır, bir kere bey babam değil, bey bağcığım. <laughs>
Bey bağcığımla birlikte kendi aramızda mütalaa ederken e, bu konular
Yani ne bu münakaşa, sohbet falan? Yaşım yetmedi şu an o kelimeye.
münakaşa sohbet değil, münakaşa kavga anlamında.
Ya hayır canım, münakaşa etmek yani tartışarak bir sonuca varmak değil midir münakaşa etmek?
Mütalaa, münakaşayı ben hayatımda hep kavga olarak aldım, bilmiyorum.
Peki az önce sen kullandığın kelime ne demek? Mütalaa mıydı ne?
Mütalada konu hakkında karşılıklı fikir alışverişi ve üstünde düşünme.
Yani resmen yaşım yetmedi anne. <laughs>
Yavrucuğum o kadar olsun. <laughs>
Vay be, demek ki hala küçükmüşüm. Neyse, giriş kısmımız çok garip oldu bu sefer. Daha nasılsın diye bile soramadım. Bugün nasılsın anneciğim?
Teşekkür ederim yavrum. Aslında teşekkürle başlıyorum ama bugün nasılım?
Nasılsın? Yorgun görünüyorsun. Yorgun, uykusuz, böyle bıkmış, bezmiş.
Allah'ım onların hepsi ben. Onların hepsi ben. Geçen hafta da yoğunduk dedik ya. Bizim için bu iki hafta gerçekten yoğundu. İş hayatında, ev hayatımızda biraz yoğun yaşadık günlerimizi. E bunun sonunda da yoğunluğun bittiği de bu haftaya denk gelince
<laughs> Uyuyor ya resmen.
bilmiyorum ne oldu. Resmen uyuyorum.
Ya burayı asla editlemek istemiyorum anne.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Gerçekten şu anda belki de halim içler acısı. Geçen hafta biz çok yoğunluk ve yorgunluktan ötürü podcast'imizi yapmadık ya, kaydetmedik ya. Bu hafta yapmak zorundayız diye.
<laughs>
Çünkü bizim prodüktörümüz öyle bir direktif verdi.
Ya of, nasıl kızıyor bize var ya sürekli. Devamlılığı bozdunuz, kim dinleyecek sizi?
Devamlılığı bozdunuz, devamlılığı bozdunuz. İyi de hayatım, yani ben o yoğunluğun sonunda yirmi dört saatlik nöbetten çıktım bu sabah ve gerçekten sabah erken saatlerde, o nöbetçi için çok gıcık bir saattir. Tam nöbetin bitimine bir saat kala gelen hasta senin için gerçekten böyle günün direnenine karşı,
<laughs> Gel suratıma söv daha iyi ya.
yani böyle, şimdi yanlış anlaşılmasın, hani tabii ki bizler hasta için varız, işimiz o boyutta, işimi mesleğimi seviyorum, o ayrı bir konu ama E, insani olarak söylüyorum tabii ki bunları. yirmi dört saat yoğun bir nöbetin sonunda hadi bitiyor nöbetim, eve gideceğim, oh dinleneceğim, ne güzel işte duşumu alıp yatacağım, güzel bir kahvaltı. Sen bunların hayalini yaparken alo sezeryan.
<laughs> İşte hayaller hayatlar.
İki, iki alo sezeryan, evet, peş peşe gelince e, ister istemez bir e, bedensel yorgunluk daha fazla oluyor ruhsal yorgunluğun üstüne. E, bunun üstüne de ben tabii ki şu anda gerçekten uyukluyorum. Yarı uyur, yarı uyanık vaziyetteyim. E, ama umarım
İşte görün ne şartlar altında size yeni bölüm hazırlamaya çalışıyoruz. Ya şimdi diyecekler ki o zaman abi niye tembelsin?
kesinlikle bak ama
Yani niye yayınlamadan önceki gün kayıt yap kayıt ne? Kayda giriyorsun, kayıt yapıyorsun. Şimdi o da Türklüğümüzden geliyor. Hani hep son dakika. Böyle bir şey yapma, hep bir önceki gün çalışılır, önceki gün yetiştiririz mi?
so, ama öyle de biz dedik ya, geçen haftamızın yoğunluğundan bahsettik. Yani eğitim haftası, eğitim haftası deyince e, sen en başta eğitim haftasıyla muhatap olan.
<laughs> Ya benim Allah belamı vermiş zaten. <laughs> Hani çok dertliyim. Yani gerçekten hiç girmeyelim o konulara ya da girelim yani.
Girelim girelim bakalım neler varmış.
Ben gerçekten bezdim ya. Yani çöktüm.
<gasps> Kıyamam. Tam tam bir mühendis öğrencisisin şu anda.
Var olan böyle. Ya bak gerçekten yani saçlarım da dökülmeye başladı.
Söylediklerin üzüyor beni ama.
Göz alt... <laughs> yani böyle şey hani kelli, göbekli ve göz altları mosmor profil vardır ya yani ona dönüyorum yani.
Vardır ama onu sende düşünmek dahi istemiyorum.
De o kadar kel olmam değil mi?
Gerçi yok yok, olmazsın olmazsın.
<laughs> Ektiririm ben.
Ek, ektiririz.
Ya artık böyle çünkü şey gözaltı kapatıcım fayda etmiyor göz altlarım artık. Böyle normalde şeydi, kapatıcıyı sürünce biraz daha tamam normale döndüm oluyordum. Şimdi o da fayda etmediği için mümkünse diyorum aynaya bakmayayım falan.
Yok yok, böyle de iyisin. Tabii ki bu zorlukların sonu, zorlukların sonu.
İşte senin gözünden canım annem insan evladını <laughs> nasıl görüyor?
Yalnızca, yalnızca şunu söyleyeceğim. Sen çalışarak sınavlara girip de bu haldesin.
Girip de kalıyorsun.
Girip de kalıyorsun. Ben çalışmadan sınavlara girip kalıyorum. O yüzden e, üzülmüyorum.
<laughs> Bak.
Çünkü ben çalışmadım.
Bak ama benim ilk iki yıl bütün dahi yoktu anneciğim.
Ben öğrenciliğin bütün evrelerini yaşamayı seven bir insanım.
Tamam canım, sonraki dönemlerde bütün olabilir ama şu an bütün olamaz. Yok, izin var.
Dur daha, daha yeni başladık.
Dur biz bundan bahsetmiş miydik ya?
Yeni.
Şimdi millet diyecek ne sınavı, bu kadın çalışmıyor muydu, bu nasıl anne falan. Önceki bölümlerde konuştuk mu hatırlamıyorum da şimdi annem ikinci üniversitesine başladı.
Bilmem, hatırlamıyorum.
Ben de ona evde bayağı bir böyle şey yapıyorum. Psikolojik baskı. Hani birazcık rolleri değiştik gibi. Elinde telefonu gördüğüm an gidiyorum yanına, hemen başlıyorum. Bırak o telefonu git ders çalış falan.
Ama halbuki ben <clears throat> pardon, telefondan İndirdiğim P D F'leri okuyorum. Sen bunu bilmiyorsun.
Yalan, yalan.
<laughs> Okuyorum anneciğim onları. Tabii ki biraz sıkıntılı ol- sıkıntılı oluyor ama göreceğiz.
İnşallah okuyorsundur. Göreceğiz vize notlarında.
Vizelerim de bomba gibi olacak. Finallerim de kesinlikle öyle e, yapacağız. Eğitim konusunda ben sana başarılar dileyim. Sen bana başarılar dile ve bakalım bugünkü gündemimizde neler olacak bu hafta Dilşat'cığım. Biraz o konulara girelim istersen.
<laughs> Girelim anneciğim.
Hı.
Ama dur bak yani bu üçüncü sınıf laneti üzerine ben biraz daha konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım hadi.
Konuşabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Şimdi neden üçüncü sınıf laneti diyorum? Bunun benim az çalışmamla ki alakası yok. Gerçekten çok çalışıyorum. <laughs> Ya da e, bak, bakın annem şahit.
Ben şahitim biliyorum, evet. Her hafta sonu, her hafta sonu çünkü kütüphanede.
Ya kütüphane artık zaten doğal yaşam alanım oldu. Anne bak öyle bir şey ki bugün biraz geç gittim ya. Bak benim sürekli...
Neden? Neden gittin geç?
Çünkü nöbetten gelmiştin, kızım sana kahvaltı hazırlayayım diye beni resmen alıkoydun yani.
Ya.
Evet mükemmel bir kahvaltıydı. Olsun yani neticede ben biraz geç kaldım neyse. Benim sürekli çalıştığım bir masa var. Dört numaralı çalışma salonundaki cam kenarındaki işte en ön masa. Neyse bugün gittiğimde orada boştu biliyor musun? Kimse oturmuyor yerime yani öyle şey yaptılar.
Allah Allah.
Bir de hep aynı insanlar geliyor. Aynı inek tayfa.
Hı hı.
Herkesin yeri belli, aşırı rutin. Böyle biri gelmeyince aa şurada oturan niye gelmedi bugün? Sınavları mı bitti acaba falan. <laughs> Yani öyle değişik bir yaşam alanımız var orada neyse. Şimdi hep denilir. Bütün bölümlerin hani hangi bölümü okursanız okuyun üçüncü sınıfı çok zordur diye. Ben şey diyordum yani ne kadar zor olabilir ki falan. İntihara sürükleyecek kadar zor oluyormuş gerçekten. <laughs>
Yani bu kadar zormuş.
Ya gerçekten zor. Çünkü şöyle bir şey var. Ya gerçi hani haftalık böyle düzenli çalışan bir insan olsam bu kadar zorlanır mıydım bilmiyorum. Hayatım boyunca hiç haftalık düzenli ya da böyle günlük tekrarını yapan bir insan olmadım. Yani bu yaştan sonra olacağımı da zannetmiyorum. Yalnız bak cümleye bak kaç yaşındaysam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu söyledin ya, ben şu anda birden uykum açıldı. Ben seni her gün dersinin tekrarını yapan bir öğrenci olarak biliyorum.
Hayır tatlım ben her gün ertesi günün ödevini yapıyorum. Yani deney raporu yazıyorum, efendim sonuç raporu yap- hazırlıyorum.
Ha, peki.
Ya da biliyorsun bizim hemen hemen her dersimizin quizleri oluyor.
Evet.
Yani normalde bu işte top quiz denen mevzuyu yapmaları gerekiyor. Hani birden çıkarın quiz yapıyorum falan. Çıkarın ne ya? İşte kılıç mı çıkartıyoruz? <laughs> Yani birden işte çıkarın kağıtları falan.
Öğrenciyi çıkarın. Zihninizi çıkarın. Bilgilerinizi çıkarın ve kağıdınızı çıkarın.
<laughs> Ko- koy beynini masaya.
Koy.
<laughs> Yani öyle olması lazım ama sağ olsunlar biraz insaflı oluyorlar. Tahmin ediyoruz işte yarın quiz yapacak gibi. Hani onlara hazırlanıyorum akşam. Yoksa gerçekten bütün bunları yaptıktan sonra bir de gün içindeki işlenilen şeyleri tekrar edecek bir zamanım yok yani. Şu an bak o istek bilinç var. Önceden o bilinç yoktu.
Hmm.
Neyse oraları geçelim.
Buna da şükür.
Tabii canım buna da şükür yani.
Neyse ama yine de insan gerçekten çok zorlanıyor ve insanın en çok sinirini bozan şey çok çalışıp kalmak yani ya da yine yapamamak. Ya diyorsun ki Allah'ım ben o kadar çalıştım ya ben gerizekalı mıyım, ben niye yapamıyorum?
Bak onu ben anlayabilirim.
<laughs>
İkinci gün girdiğim sınavda çalıştığım derslerdi biliyorsun. Oradaki sorulan sorular çok zordu ya. Ne kadar üzülmüştüm ve sinirliydim o gün. Hatırlasana, agresif bir yapımda gelmiştim derste.
Evet, o gün beni ne kadar iyi anladın değil mi?
Sınavdan sonra.
Her sınav haftası benim size evde kök söktürmemin sebebini.
Evet yani <clears throat> ilk gün çünkü çalışmadığım derslerden girince kaybedecek bir şeyin yok. Kriz yönetimini yapabiliyorsun o anda. Çünkü beklentin olmuyor ama çalıştığın için lan ben nereye çalıştım o zaman? Orada yazanlar burada sorulanlarla ne alaka? Burada sorulan orada mı yazıyordu? Ben neredeydim diye.
<laughs> Ben yanlış kitaba mı çalıştım?
Ben yanlış <laughs> kitaba mı çalıştım? Yanlış derse mi çalıştım? O yüzden seni az buçuk da olsa bu konuda anlayabiliyorum.
<laughs> Hatta geçen gün anne bak en sevmediğim hoca profilinden biri de şudur yani.
Hı.
Sınav sorularını derste çözen hoca. Abi niye çözüp benim psikolojimi bozuyorsun ya? Cevap anahtarını as panoya, merak eden gitsin baksın. Zaten sınav kötü geçmiş. Neyse şey yapıyor adam. Soruları çözüyor falan. Hoca da bizim dersimize ilk defa geliyor. Hiç tanımıyoruz adamı. Neyse. Böyle gerginlik var. Adam çözdü. Ama ben o soruyu asla öyle çözmedim. Yani adamın kullandığı formül A formülü ise benimki böyle Z formülü falan. Hani B C bile değil, anlıyor musun? O kadar alakalı. <laughs> Hat ya ne aynısı bak, yanından yöresinden geçmiyor.
Sonuçlar bari aynı olsun.
Neyse. Dedim ki ya dedim ben bu soruda çok sanatsal çalışmışım dedim. Güldüm böyle. Hoca böyle döndü. Gayet sakin bir surat ifadesiyle döndü, dedi ki bana. Evet Dilşat, kağıdını okurken ben de bu kız ne yapmış diye düşündüm dedi. Ben dedim ki sanat yaptım hocam. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yani böyle yıkımlar yaşatıyor insanı üçüncü sınıf. O yüzden lanetli olduğuna ben de inandım. Gerçekten Allah insanları, öğrencileri üçüncü sınıfın şerrinden, lanetinden korusun diyerek artık bu bahsi kapatmak istiyorum. Bunu bilahare de konuşmak istemiyorum. <laughs>
İstemiyoruz. Ne diyelim? Hedefimiz dördüncü sınıf leveli olsun. Bu zorluğu öyle atlatmış olalım.
Yani şimdi mühendisliğin kaderinde uzatmak vardır. Bana zaten gelişi beş biliyorsun, bir yılda hazırlık okuduk zorunlu.
Evet.
İngilizce okumak kolay değil. Yani gelişi beş, gidişi kaç olur hiç bilmiyorum anneciğim. O yüzden bu bahsi hemen kapatarak bu haftaki konumuza gelelim diyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Anneciğim aslında bu haftaki gündemden ziyade şimdi geçen hafta da malum bölüm yayınlamadık. İşte geçen haftadan bu yana önemli şeyleri düşündüğümüz zaman bence en önemlisi işte Mars'a iniş yapılmasıydı. Onu da zaten yoğunluktan izleyemedik. Canlı yayın açanlar oldu.
Evet.
Onu da inşallah gelecek hafta sonu izlemeyi düşünüyorum. Çünkü sınavlarım bitmiş oluyor. Ona öyle bir zaman ayıracağız. Bütün ülkeyi bu olaydan daha çok sallandıran şey aslında Black Friday indirimleriydi. O da aslında şeydi birazcık garipti. Yani bize has bir şey değil bu Black Friday muhabbeti ama işte ekonomiyi biraz canlandıralım falan filan diye çok ciddi indirimler yapıldı.
Neden?
Bazı mağazalar, şimdi isim verip rencide etmek istemiyorum onları. İşte adam normalde kırk dokuz lira mesela, üstüne altmış dokuz lira diye Black Friday indirim etiketi yapıştırmış. Bir de sökmüş, yazıklar olsun bu mu diye. Foyalarını ortaya çıkarmış falan. Bunlardan ziyade yani ben de Black Friday indirimlerinden alışveriş yaptım. Kargom hala yok. Bak kargom yola çıkmadı bile yani. Ve bunu yaşayan tek insan ben değilim herhalde bu sorunu.
<clears throat> Ben herhangi bir sipariş vermedim değil mi?
Yok anneciğim, sen alışveriş yapmaktan nefret edersin.
Heh, tamam.
Sen bir şey istemedin.
<laughs> Akıllı bir şey yapmışım. Azdır akıllı yaptığım şeyler ama evet, <laughs> alışveriş yapmamışım, iyi yapmışım.
Yok canım, estağfurullah. Yani siparişi yola çıkmayan gelmeyen bayağı insan varmış. Bir düşünce var şu an, hani ülkece acaba dolandırıldık mı diye. Umarım dolandırılmamışızdır ve siparişlerimiz gelir. Hatta yani böyle insan şey yapıyor ya, ne kadar zaman geçti diye sinirleri bozuluyor.
Peki sen bu vakti düşünürken bir Türk olarak mı düşündün yoksa international mı düşündün?
Yani şimdi böyle hani bir haftadır bekliyorum gelmedi gibi nitelendirmektense,
Ha, yok yok. Şimdi bunu neden söylüyorum? Geçen haftalarda konuştuğumuzda kendi aramızda bir ölçü birimleri vardı değil mi?
yok yok evet işte onu diyorum, hani bir haftadır bekliyorum demekten ziyade böyle daha bize has şeylerle nitelendirmiştim.
Türklere göre.
Tabii de onları şimdi burada söylemek istemiyorum.
Yo yo söyleyelim ya, biraz değişiklik olsun Dilşat.
<laughs>
O Türk ölçü birimlerinden bir iki tanesini söylesene.
Yani şimdi benim nitelendirdiğim şekilde söylersem hani acaba RTÜK şu an podcastleri denetlemeye başladı mı şimdi, ilk cezamızı yemeyelim biliyorsun.
Yavrum benim, RTÜK'ün en büyüğü evinde senin.
<laughs>
Oraya gelinceye <laughs> kadar. Şimdi hafiften hafiften içinden okuyabileceklerini oku bence.
Ya şimdi anneciğim tabii bunlar işin birazcık komik kısmı da. Ya beni en çok sinirlendiren, daha doğrusu ayak uyduramadığım şey, şundan birazcık getirir misin? Ya da işte azıcık verir misin? Abi yani birazcık ne ya, azıcık ne? Bunlar göreceli kavramlar değil midir? Yani ben benden azıcık bir şey isteyen birine ne kadar götürmem gerektiğini bilmiyorum. Ya bu bendeki bir eksiklik mi anneciğim? Ya sen ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Şimdi bu hani olaya eksiklik olarak değil de belki de ortalama konuştuğumuz için mi oluyor acaba? Yani aynı milletten olunca ağırlık ağırlık birimini de kendimizce demek ki ortak olarak algılıyoruz.
<laughs>
Kilogramı da ortak olarak algılıyoruz. Gramı da kendi kafamızdaki düşündüğümüz gibi karşıdakinin de öyle düşündüğünü herhalde varsayıyoruz.
Yani olabilir. Çünkü bak dedi yani kilogram gram mesela dersin ki birine bir kilogram X maddesinden lazım değil mi? Bak X maddesi nasıl scientific konuşuyorum, of.
Evet. Evet.
Hani bir kilogram onu tartar götürürsün değil mi? Bu nettir. Ama ya bana biraz X maddesinden getir dediğin zaman benim biraz anlayışımla senin biraz anlayışın aynı değildir.
Evet. Bir avuç dediğin zaman benim avucumla senin avuç içinin büyüklüğü aynı değildir.
Ay kafamda şu an saçma bir şarkı vardı ya. <laughs> O çalmaya başladı.
<laughs> Avuç içi kadar mutluluk yeter, değil mi?
Yok o değil anneciğim. Muhtemelen sen o kadar müptezelleşmediğin için hayatının hiçbir evresinde onu bilmiyorsun. Sen boş ver onu.
Bilmi bilmeyeyim ben sadece onu biliyorum.
Sen bilme onu öyle, sen biraz bak reklam yapmış olduk da neyse, herhangi bir gelir söz konusu değil.
Değildir.
<laughs> Ürün yerleştirme bulunmamaktadır falan. Yani evet işte onu söyleyeceğim. Hatta bir klasik şey vardır ya, karış hesabıyla taht mı yapmış? Sonra o karış, ya bir hikaye anlatılır ya anne.
Bilmiyorum.
Padişah kendine taht yaptıracak.
Hı.
Ölçüleri söylüyor işte beş karışa on karış falan filan. Ama taht, tahtı yapacak ustanın eller çok küçük. Bir yapıyor getiriyor minicik bir şey.
Eyvah.
Sonra padişah çıldırıyor, bu ne böyle, buna soytarı mı oturacak? İşte bebek mi oturacak buna? Ondan sonra işte hani metrik sistemin önemi bilmem ne. Böyle bir şey yok mu ya? Bunu şehir efsanesi mi uydurmuşlar mı? Yani ak-
Vardır anneciğim, ben bilmiyorum yani.
ya belki de işte önemini vurgulamak için uydurulmuş bir hikayedir ama ona dönüyor.
<laughs>
Mesela işte geçenlerde laboratuvarda bir şey koymam gerekiyor. Şimdi laboratuvarda deyince de tabii ki bunlar yapılmış hesaplamalar falan. Orada çok böyle ciddi bir hesaplama gerektirmeyen bir şeydi. Ya bir iki damla şundan koysana dediler mesela. Şimdi bir iki damla arası bir ölçüde ben ekledim. Bu sefer işte şey oldu hani. Ya çok az ekledim, biraz daha koysana. Abi bu, bu ne? Böyle bir şey olmaz. Ya bana de ki mesela iki mililitre koy.
Evet, yani hem e, net bir şekilde yön göstermiş olacaksın hem de ne istediğini tam anlatmış olacaksın.
Heh, mesela işte yemek tariflerinde mesela göz kararı tuz. Mesela ben hep tuzsuz yemek yaparım. Demek ki gözümün kararı yok yani.
Biliyorum, evet.
Bu, bu ne? Onun yerine bana de ki bir tatlı kaşığı tuz at. Gerçi ben onu da atmam da. Yani net bir şey söylenmeli değil mi anneciğim?
Evet, bak sen bunu söylerken bir yerde okumuştum. Bizim ünlü bir Türk aşçımız Fransa'ya gidiyor.
Hmm.
Orada birlikte yemek yapacaklar. Bizimki tarif veriyor.
Fransız bir şefle mi yapıyor yemeği?
Evet, gidip onlara yemek tarifi verecek Türk.
Hmm.
Nasıl yapıyorsun yemeği diyorlar bizim Türk aşçıya. O da şimdi tarifini veriyor ya. İşte bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, bir çimdik, bir çimdik, <laughs> bir çimdik tuz, bir çimdik karabiber.
Şimdiki. <laughs> Hani bunu mesela nasıl çevirebilirsin ya?
İşte herkes bakıyor. Sonra bizim aşçı tabii tadına bakınca adamlar böyle durup bakıyorlar, Fransız aşçılar bizimkine. Ortada hiçbir şey yok. Bizim aşçı gidiyor tadına bakacak hani yemeği nasıl yaptılar diye. Hani ortada bir şey yok diye sinirleniyor aşçı, Türk aşçı. Fransızlar da diyorlar ki tamam da arkadaşım bunun bir ölçüsü yok mu? Neyi ne kadar koyacağız sen onları söylemedin ki.
Yani biçimlik ne?
Bizimki de diyor ki söyledim ya, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, bir çimdik tuz.
<chuckles>
Yani bu da bunun gibi bir şey yani algıladığımızda şey farklı.
Yani bana gerçekten aşırı saçma geliyor ya.
Ya mesela şey gibi yaşlılarda vardır mesela yemeyecek, tamam mı? Yok yani yiyecek de ısrar bekliyor.
Hı hı.
Sonra ha, tamam işte azıcık koy, işte kaşığın ucuyla koy, bir kaşık koy. Sonra işte sen gerçekten bir kaşık koyarsın kaşığın ucuyla. Verdiğin zaman bu sefer şey olur. Ya niye bu kadar az verdi?
Aslında kaşığın ucuyla dediğinde kafam kadar koy demek mi? Onu mu istemiş oluyor acaba?
Ya bak şimdi o daha büyük sıkıntı. <laughs> Mesela benim kafam büyük. Ben kendi kafama göre koymak istesem bütün tencereyi önüne yığmam <laughs> lazım.
He.
Yani mesela toplumumuzda şey de var bizim, bir ısrar bekleme. Böyle haddinden fazla ısrar bekliyoruz. Özellikle belli bir yaş aralığındaki insanlar. Ya işte soruyorsun yiyecek misin? Yok. E tamam o zaman diyorum ve hayatıma devam ediyorum ben. Ama karşıdaki senden ısrar bekliyor. Hani bir üçüncü, dördüncü ısrardan sonra ha peki madem ya yiyeyim ya da işte tamam ya geleyim çok ısrar ettin falan. Ya ne bu?
Ya öyle ama belki de insanlar kişiler arasında iletişimde karşıdakinden belki de biraz şımartılmak istediğini anlattığı cümlelerdir bunlar. Hani kendisinin şımartılmak istendiğine dair ama e, bu da fazla olduğu zaman hem karşıdaki o nezaketi gösteren insana sıkıntı oluyor.
Yani
Hem kendisi aslında istemediği bir şekilde belki de yok sayılacak, göz ardı edilecek. Onun yerine net olmak lazım. Yani evet arkadaşım, çay içmek mi istiyorsun? Sana ikram mı edildi? Tamam, ben bir bardak alabilirim de.
yani iç işte yani.
İç ya da içme.
Mesela şimdi bak şımartılmak istiyordur diyorsun da.
Evet.
Şimdi mesela yakın olduğum bir insana zaten ısrar etme gereği duymam. O ısrar beklemez ya da yani. Hani istiyorsa söyler, istemiyorsa onu da söyler. Ama ısrar bekleyecek e, mesafede bir insansa, yani yakınım değilse zaten ben onu niye şımartayım ki? Ne münasebet, ne vasıl, ne sıfatla yani.
Tamam, şımartma şımartma.
Hani
Zaten o karşıdaki de senden öyle bir şey beklemez. <chuckles> Öyle bir şey beklemez.
of yine bütün odunluğumu konuşturdum yani ama ne yapabilirim? Mesela bunu ya net ol canımı ye demişler değil mi?
Yani net olunsun diyoruz.
Yani hani bende de o mantık var. Çünkü yani ben senin aklından ne geçiyor bilemem. O an bana yok dediğinde e, aslında deli gibi işte çay içmek istediğini ben bilemem yani. Ya böyle şeyler insanın bir sinirini bozuyor. Ondan sonra karşıdaki de sana böyle trip falan yapınca bu sefer bir düşünüp şey diyorsun. Ya Allah Allah ne oldu da böyle oldu diye bir düşünüyorsun. Meşhur tepkilerimiz vardır ya, Allah Allah.
Evet. Evet, bak onu söylerken biz toplum gereği iletişimlerimizde, diyaloglarımızda kendimizce geliştirdiğimiz bir lügat oluyor aslında.
Değil mi?
Allah Allah dedin ya.
Allah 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 bu nasıl sevmektir?
Allah Allah Allah.
<laughs>
Yani şaşırırsak evet Allah Allah ama işten vazgeçersek ne diyeceğiz? Eyvallah, geliştirdiğimiz bir lügat var bak, aklıma gelenlerden bir iki tanesini de ben öyle söyleyeyim istersen.
İşten vazgeçince eyvallah mı?
Evet, azmedersek alimallah.
Bir işi yapmaya azmedersek alimallah.
Vay. Hmm. Ha, yaparız alimallah falan derler değil mi?
Evet, tabii ki yaparız alimallah. E ama işe başlamadan önce inşallah.
Ha evet, inşallah yapacağız ama mesela bak bazı insanlar şey gibi görüyor. Böyle inşallah demek sanki böyle bağnaz bir şeymiş gibi mesela ısrarla inşallah diyenlere ya evet umarım yaparız diye böyle cevap verenler var. Ya da böyle inşallah.
İnşallah diyenlere anlam veremiyorum.
Böyle silleliyesim geliyor var ya, inşallah ne ya?
Evet. İnşallah diye bir yazılım türü var mı onu da bilmiyorum. Ama bu konuda ben bir şey söyleyeceğim. Hep benim mantığımda inşallah bir şey söylenir ya. Bu hafta bu podcast'i yapabilecek miyiz? Mesela.
İnşallah yapacağız anneciğim.
Heh, İnşallah yapacağız ya. Benim mantığıma göre de inşallah yapılması aslında imkansız. Fakat Allah'tan da umut kesilmez.
Hmm. Ben de mesela bazen şu anlamda kullanıyorum. Diyelim ki olacağına dair hiçbir ümidim yok, tamam mı?
Evet.
İğnelemek için de kullanırım. Mesela şöyle söyleyeyim. Bakalım inşallah görüşürüz.
Ama işte karşıdakinin umudunu kaybetmemesi gerektiğine dair bir şey.
Ya evet hani çünkü görüşülmesini istiyorsun mesela ama hani umudun da yok, anlıyor musun?
Evet.
Ama hani böyle eyvallah deyip de çekip gidemiyorsun falan yani. Hani öyle bir durumda da e, güzel kelime. Her türlü tonlamayla gidiyor. Başka neler var anneciğim? Mesela işi başaramazsak ne diyoruz?
Mesela
Ben işin birazcık o kısmındayım.
işi başaramazsak hay Allah başaramadık.
He bak bu çok usturupluymuş. Ben direkt öyle durumda küfrediyorum.
Hayır hayır onları onları bip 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 öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam.
Ama işi başarıyla bitirince de maşallah.
Ha ben direkt şey diyorum. Kral mıyım neyim ya falan yapıyorum ben.
Ama maşallahı da kullanacaksın.
<laughs>
Ama canımız sıkılırsa da fesubhanallah. Fesubhanallah.
Aa bak Erkin Koray'ın çok sevdiğim şarkısıdır ha. Arkası gelmez dertlerimin.
Evet.
Bıktım illallah. Bak o da var. <laughs> O da sayılır mı anne?
Bu, bu o da sayılır, o da sayılır ama bu hafta gerçekten çok fesubhanallah durumundasın. Bunu da <laughs> hiç beğenmedim.
Neden? Sana karşı mı genel olarak mı?
Bilmiyorum ki. Hayır, genel olarak bana karşı neden olsun bu sınavların ve yorgunluğun verdiği bir şey.
Ya benim şu sıralar zaten hayatım o fon müziği, ben yoruldum hayat. Oralara hiç girme.
Hiç hiç yok yok oralara girmeyeceğim ama ben eminim ki sen işe coşku ve heyecanla sarılınca arkasından Allah Allah gideceksin.
Allah Allah nidaları.
Allah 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 diyerek bu işi sonlandıracaksın.
<laughs> Sınava giderken hani bir elimde hesap makinem, bir elimde sözlüğüm, Allah Allah nidalarıyla böyle gir.
Tamam, ben de sonra seni şaşırarak bakacağım ya hani dışarıya sınavdan mutlu bir şekilde çıktığında şöyle diyeceğim.
Hı hı.
Allah Allah.
Bu kız nasıl geçti bu sınav?
Bu nasıl geçti, bu nasıl geçti diye o şekilde de yolumuza devam etmiş olacağız.
<laughs> Evelallah okulu uzatmadan bitireceğim anneciğim.
İnşallah yavrum, inşallah.
<laughs> Anneciğim bence bu hafta burada bitirelim artık. Ne dersin?
Bence de, sence?
<chuckles> Seni daha fazla uykundan mahrum etmek istemiyorum anneciğim. <chuckles> O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. on ikinci bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.